Arkadaşlar selam. Arkadaşlar bugün sizlere küçük bir vlog çekmek istedim. Vlogda A V M'ye gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Burada kapıyı biraz sert örttüm. Bu arada A V M bizim bulunduğumuz yerden biraz uzak olduğu için arkadaşlar bir saatlik falan bir yol gittik. Burada kendimi falan çektim çünkü çok sıkılıyordum. Sonra burada da yolu çektim arkadaşlar. Bu arada e, A V M'de çok yorulduk, şimdiden söyleyeyim. Bu arada videoyu beğenirseniz bir beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bazen unuttuğunuzu düşünüyorum. Burada sonunda A V M'ye geldik arkadaşlar. Sonra ben L C Waikiki'den falan alışveriş yaptım ve bir tane meyve suyu aldım. Çünkü çok yorulduk gerçekten. Sonra acıktık ve yorulduk. O yüzden biz pizza yedik. Yani ailecek bir pizza falan yedik arkadaşlar. Çünkü çok acıkıp yorulmuştuk. İşte sonra biz e, oyuncakçıya gittik. Oradaki Toy Shop'a gittik. Kardeşlerim çok Toy Shop'a gitmek istediği için oraya gittik. Ben de Popit slime'lara falan baktım ama almadım. Zaten almak istemiyordum da. Slime falan oynamıyordum artık. Böyle burada oyuncak oyuncaklara falan bakıyorum arkadaşlar. Şu toplara falan, Rubik küplere. Ve sonra burada çok güzel ayılar vardı arkadaşlar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi benim kardeşime telefon seçiyoruz. Aslında ben seçmiyorum. Kardeşim, annem ve babam seçiyor zaten. Ben çok sıkılıyorum şu an. Kardeşim telefonu kırılmıştı. O yüzden yeni bir telefon alacak. Gerçekten alacağı telefon çok güzel. Evde de gösteririm. Hadi bay bay.
Ve arkadaşlar sonra biz eve doğru gitmeye başladık ve ben bir tane donat aldım çünkü çok canım çekmişti yani. Burada donatımı falan yiyorum. Sonra e, ben biraz yolu çektim. Bu arada arkadaşlar kardeşime aldığım telefon aldığımız telefonu da şuraya yana fotoğrafını koyarım arkadaşlar. Böyle yolu falan çektim arkadaşlar. Bu arada burada müzik dinliyoruz aslında ama e, telif yeriz diye yine müziği koymadım arkadaşlar. Başka